Daha sonra buradaki end, near, point gibi komutları geçici olarak kapatmak için disable'a tıkladıktan sonra rastgele eğriler çiziyorum. Split komutuna tıkladım. Kesilecek nesneyi sordu. Yüzeyi seçtim. Enter'a tıkladım ve kesen nesneyi seçtim. Tekrar Enter'a tıkladım. Gördüğünüz gibi yüzeyler parçalanmış halde, daha doğrusu kesilmiş halde karşımıza çıktı. Eğriyi seçiyorum ve siliyorum. Daha sonra gelip bir R harfi yazıyorum. R'yi tuttuk, seçtik ve front penceresinden yukarı doğru taşıdık. Gördüğünüz gibi R harfi yukarıda, yüzey ise aşağıda. Daha sonra tekrar top, yani üstten geldim ve split komutuna tıkladım. Kesilecek nesneleri sordu. Yüzey seçtim. Enter'a tıkladım. Kesilecek nesneyi sordu. Burada çizgileri seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra yüzeyi çektiğimde R harfinin kesilmiş olduğunu görüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bir gördüğünüz gibi yukarıda boşluk olmasına rağmen işlemi yaparken üstten yaptım. Çünkü buradaki R harfinin iz düşümü direkt olarak bir yüzeye çıkmaktadır. Ve bu işlem sadece üst pen, üstten görünüşte yapılmaktadır. Sağdan önden görünüşte herhangi bir iz düşüm çıkmadığı için bu işlem yapılamaz. Burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada iki çizgi çizdim. Burada ise bir yüzey ve bir çizgi var. Ve buradaki çizgi gördüğünüz gibi daha yukarıda. Şimdi komuta tıklıyorum. Yani kesme komutuna tıklıyorum. Kesilecek nesneyi sordu. Seçtim. Enter'a bastım. Kesen nesneyi sordu. Seçtim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi çizgim parçalara ayrıldı. Kontrol Z yaptım. Buradan tekrar komuta tıkladım. Kesilecek nesneyi sordu. Yüzey seçtim. Enter'a bastım. Kesen nesneyi sordu. Seçtim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi çizgiden çizgiyi keserken aynı çizgilerin birbirinin üzerine olması gerekirken yüzeyi çizgiyle keserken aynı düzlem üzerine olması gerekmemektedir. Gördüğünüz gibi bu çizgi burada ve kesme işlemini yapabiliyor. Şuradaki çizgi bir bütün. Bu çizgiyi seçtim ve yukarı kaldırdım. Gördüğünüz gibi yukarıda. Komuta tıkladım. Kesilecek nesneyi sordu. Enter'a tıkladım. Kesen nesneyi sordu. Seçtim. Enter'a tıkladım. Bakın hiçbir obje kesilemedi. Geri alıyorum. İki çizgiyi aynı düzleme getirdim. Komuta tıkladım. Kesilecek nesne. Kesen nesne Enter. Bakın gördüğünüz gibi kesildi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir küre çiziyorum.
Daha sonra split komutuna tıklıyorum. Kesilecek nesneleri sordu. Seçtim. Gördüğünüz gibi yukarıda isocurve, yani eşit aralıklarla geçen çizgilerden bahsediyor. Bu komutu buraya tıklayarak açtım. Ve gördüğünüz gibi işaretliyorum. Enter'a bastığımda dilimler halinde bu kürenin kesilmiş olduğunu görebiliyorum. Sıradaki komutumuz Rebuild. Rebuild komutu çizgilerin ve yüzeylerin kontrol noktasının sayısını değiştiren bir komuttur. Görelim. Bir eğri çizdim ve hemen arkasından ikinci bir eğri çizdim. Bu iki eğriyi seçip birleştiriyorum. Kontrol noktaları açtığımda bir, iki, üç, dört, beş tane kontrol noktası görmekteyiz. Kontrol noktalarını kapatıyorum. Eğriyi seçip Surface yani yüzeyden Extrude Curve ve Straight diyerekten bir yüzey oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu yüzey üzerinde hatlar keskin bir şekilde belli olmaktadır. Özellikle iki eğrinin birleştiği bu hatta bir iz kalmıştır. Bu izin kalmasını istemiyoruz. O zaman yüzeyi siliyorum ve çizgiye tıklayıp Edit menüsünden Rebuild'a tıklıyorum. Burada nokta bulutunu sayıyor, söylüyor. Bunu on yediden yirmi yapıyorum. Daha sonra seçilirken tekrar kontrol noktası sayısını açıyorum. Gördüğünüz gibi kontrol noktaları çok daha arttı. Kapattım ve tekrar nesneyi seçtim. Çizgiyi seçtim. Surface, Extrude Curve ve Straight diyerekten bu çizgiden bir yüzey oluşturdum. Gördüğünüz gibi artık kırıklıklar veya izler kalmadı. Bu şekilde daha pürüzsüz çizgiler ve yüzeyler elde edebilirim. Buradaki komutumuz Change Degree, yani açısını değiştir. Bir eğri çiziyorum ve eğriyi seçip komutu ne olduğunu görebilmek için bir yüzey çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi son derece güzel ve pürüzsüz bir yüzey oluştu. Daha sonra yüzeyi sildim ve eğriyi seçip Change Degree diyorum. Yeni derece üç diyor. Ben burada iki giriyorum. Gördüğünüz gibi eğrinin açısı değişti ve tekrardan bir yüzey oluşturuyorum. Eğrinin üzerinde katman açılar oluştu. Geri geldim ve tekrar Change Degree diyerek bu sefer bir girdim. Gördüğünüz gibi eğri tamamen değişti.
Artık bu şekilde bir yüzey oluştu. Sıradaki komutumuz Adjust and Bulge. Bu komut çizginin tanjant yönünü ve eğrilik derecesini değiştirmeden çizginin şeklini değiştirmeye yarar. Her seferinde çizginin kontrol noktalarının yeri değiştirilirken çizginin şekli ve yönü sabit kalmaya çalışır. Görelim. Nesneyi seçtim ve Adjust and Bulge dedim. Kontrol noktaları çıktı. Gördüğünüz gibi özellikle çizginin sonlarındaki kontrol noktaları çıktığına dikkat ediniz. Buradan açıyı değiştirmeden çizgiyi belirli bir miktarda oynayabiliyorum. Sıradaki komutumuz View Based Drag Mode. Yani nesnelerin hangi düzlem boyunca paralel olarak taşınacağını belirleyen bir komuttur. Görelim. Şu anda C-Plane üretim tahtası üzerinde çalışmaktayız. Üretim tahtası modunda çalışmaktayız. İstediğim şekilde gördüğünüz gibi tutup nesnemi taşıyıp çekebiliyorum. Nesneyi seçtikten sonra geldim. View Based Drag Mode'dan World yani dünya olarak seçtim. Dünya modu aktif edildi. Gördüğünüz gibi mouse'un mouse imlecinin hemen yanında W harfi belirli. Üstten istediğim şekilde değiştirebilirken önden ve sağdan hiçbir şekilde yukarı ve aşağı doğru değiştirme yapamıyorum. Sadece ileri geri değiştirme yapıyorum. Yani sadece bir ilk olarak işaretli olan üstten değiştirmeye izin veriyor. Burada hiçbir değişiklik yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Geldim. Nesneyi seçtim. View Based Drag Mode'dan tekrar C-Plane, Construction Plane yani üretim tahtamızı seçtim. Ve gördüğünüz gibi istediğim şekilde değiştirme yapıyorum. Tekrar nesneyi seçtim. Bu sefer de View seçtim. Yani görüntü tabanlı oynatma özelliğini açtım. World'deki gibi gene hiçbir şekilde belirli yerlere değiştirme yapamıyorum. Nesneyi tekrar seçtim ve U V N özelliğini seçtim. Bu sefer de mouse'un altında gülen bir yüz ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde istediğim yere hareket ettirebiliyorum. Son komutumuz Object Properties yani nesne özellikleri. Bir kutu vardı. F üçe bastım. Object. Burada buna bir isim verebiliriz. Kutu bir. Bunun ismi artık kutu bir. Buradan bu kutunun katmanını değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde katmanı değiştirebiliyorum. Katmanı sabit kalıp rengini değiştirebilirim. İstediğim şekilde rengini değiştirebilirim. Buradan kutunun üzerindeki Çizgileri yoğunlaştırın, arttırabilirim. Gördüğünüz gibi kutunun üzerindeki çizgiler daha da yoğunlaşıyor. Burada normal şekilde görünmesine rağmen buradaki görünümü bu şekildedir. Tekrar nesneye geldim. F üçe bastım ve bunu bir yaptım. Daha sonra Object'ten materyal kısmına geldim. Burada render için gerekli ayarlar yapılabilir. Layer, burada herhangi bir şey yok. Plugin, burada Rhino için hangi render programını kullanıyorsak burada o render'ın ayarları görülmektedir. Şu anda herhangi bir render programı kurulmamıştır. Rhino'nun kendi render'ı bulunmaktadır. Basic, basit ayarlara gelelim. Renk. Rengi buradan altın yapıyorum. Render'a basıyorum ve biraz